Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Lanet olsun paraya, tedbir alın canlara. Fıtrat deniyor. Maden kazalarını inşallah tarihe gömmek için çalışmaları içindeyiz diyor. Yerli ve milli imkanlarımızın yeterli olacağına inanıyorum diyor. Bunlar her zaman olacaktır. Kader planı diyor. Recep Tayyip Erdoğan, sana soruyorum. Kader planı varsa ve inanıyorsan neden binlerce korumayla geziyorsun? Zırhlı araçlarını yurt dışına dahi neden götürüyorsun? 20 yıllık iktidarında yaklaşık 2000 işçi maden kazalarında öldüyse önlem almak bugün mü aklına geldi? Hem her zaman olacaktır diyorsun, hem tarihe gömmek diyorsun. Hangi sözüne inanalım? Anladık, elbette cama bakıp konuşmuyorsun. Güvenlik önlemleri senin için süper maksimum alınıyor Erdoğan. Seninki can da işçininki patlıcan mı? Derler ki ne şehittir ne gazi, pisi pisine gitti Niyazi. 20 yıllık ihmalin, umursamazlığın, vurdum duymazlığın kurbanı oldu 41 kahraman maden işçisi. Madem maden kazalarını tarihe gömmek istiyorsun, haydi Erdoğan, hodri meydan. Meclise iktidar ve muhalefetin eşit sayıda temsilci verici bir araştırma komisyonu kurulmasını sağla. Tüm madenlerde üretimi durdur, ihtiyacı ithal et. İlgili mühendis odalarının yetkililerinden, özgür bilim insanlarından oluşan komisyonlar kur, tüm madenlerdeki eksikleri ve yapılması gereken önlemlerin belirlenmesini sağla. Madem işçi dostu gibi davranıyor, madem iş kazalarından şikayet ediyorsun, haydi Erdoğan, hodri meydan. Darbeci Evren'in yok ettiği anayasal grev haklarını işçi sendikalarına geri ver. Sarı sendikacılık yaptırmaktan vazgeç. Sendikalara siyaseti sokma. Devlet bürokrasisinin elini sendikalardan çek. Değerli okurlarım, televizyonlarda siyasetçiler, sendikacılar, gazeteciler diyorlar ki, Sayıştay 2019 raporunda uyarmıştı. Bu acılı günümüzde acı gerçeği hepinize hatırlatayım. Recep Tayyip Erdoğan, Sayıştay raporlarını, Danıştay kararlarını, Yargıtay kararlarını, Anayasa Mahkemesi kararlarını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını umursuyor mu? Uyuyor mu? Hayır. Siz kime ne anlatıyorsunuz Allah aşkına? Tek adam rejiminde yasama, yürütme ve yargı tek kişinin elinde oyuncak olmadı mı? Siz kime Sayıştay raporu, hak, hukuk, adalet anlatıyorsunuz Allah aşkına? Patlama olur olmaz trafo patladı diye dezenformasyon yapanlardan hesap sorulacak mı? Yeni sansür yasasının 29. maddesini şöyle kabul ettiniz ya, gerçeğe aykırı bilgiyi alenen yayan kişi 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılabilecek. Yasa resmi gazetede yayınlanmadı. Vazgeçtim hapis cezasından da hadi Erdoğan. Gerçeğe aykırı bilgiyi alenen yayan kişileri affetsene görevden.
Değerli okurlarım, ilk etapta bir karar daha aldık diyen Erdoğan daha 41 can toprağa verilmeden dedi ki, 500 artı 500 olmak üzere devlet ve ilgili bakanlıklarımız, bunun yanında sendikamız 200, bunun Çalışma Bakanlığımız 100, Aile Bakanlığımızda 50 bin olmak üzere ilk etapta hemen ailelere bu desteğimizi vermiş olacağız. Lanet olsun paraya, tedbir alın canlara. İş cinayetlerini kan parası vererek mi örtbas edeceksiniz? Ailelerin isyanlarını kan parasıyla mı bastıracaksınız? Madem 41 kişinin başına şimdilik 1 milyon 350 bin liradan toplam 55 milyon 350 bin liranız var, bu parayı neden madenlerde güvenliği sağlamak için harcamadınız? Can parası mı önemli, can mı önemli Erdoğan? Değerli okurlarım, canım çok sıkkın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin AKP'li Cumhurbaşkanı 41 kişinin ölümüne neden olan iş kazasını ihmal ve cinayet olarak değerlendirmiyor. Kur'an'da olmayan kader gibi benzer hükümlerle milleti nasıl aldattığını ilahiyatçı İhsan Eliaçık şöyle anlatıyor. Cumhurbaşkanı bu felaket hakkında kader diyemez, dememeli. Çünkü sorumluluğu bilinmezliğe havale edip sorumluluktan kaçmak anlamına gelir. Kader dini bir kavram gibi kullanılırsa sorumluluk sorgulanamaz hale gelir. Kadere iman, Emevi devrinden kalma yanlış ezberden başka bir şey değildir. Kur'an'da da kader bir iman esası değildir. İman esaslarında Allah'a iman ve peygamberlere iman vardır. Kadere iman yoktur. Erdoğan bu tür felaketleri maalesef İslami lider gibi değerlendiriyor. Sorumlu Cumhurbaşkanı olarak hem üzerine hiç toz kondurmuyor hem de atadığı bakan ve bürokratlardan hesap sormuyor Erdoğan. İşte o zaman hesap sormak biz özgür gazetecilere kalıyor. Bu satırları okurken yargı geldi aklınıza değil mi? Ne yargısı? AKP yargısı mı? Absürt bir hukuk düzeninde hangi yargıyı aklınızdan geçiriyorsunuz? Sarı sendika ağalarına da diyorum ki yeter artık, bırakın işçilerin alın terlerini sülük gibi emmeyip. Efsane sendikacıyken suikast sonucu şehit edilen Şemsi Denizer'in yüzer bin işçi ve esnaf aileleriyle Ankara'ya yürümesinden ders alın. AKP iktidarının ihmali ve gerekli önlemleri almaması nedeniyle hayatlarını kaybeden 41 kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine sabır ve sağlıklı ömür diliyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.